Altıncı Bölüm. Yaşadıklarına inanamayan ve uçak yolculuğundan rahatsız olan Robert Langdon, güneşin kuruttuğu uçak pistine indiğinde aradan altmış dört dakika geçmişti. Kuru ve soğuk bir rüzgar tüvit ceketinin klapalarını uçuşturuyordu. Açık hava ona harika gelmişti. Gözlerini kısarak etraflarını çevreleyen karlı tepelere doğru yükselen yeşil vadilere baktı. Kendi kendine "Rüya görüyorum," dedi. "Her an uyanabilirim." X otuz üçün arkalarında gürültüler çıkartan H E D M motor sesini bastırmak için bağıran pilot, "İsviçre'ye hoş geldiniz," dedi. Langdon saatine baktı. Sabah saat sıfır yedi sıfır yediyi gösteriyordu. Pilot, "Altı zaman dilimi geçtik," dedi. "Burada saat öğleden sonra on üç. Langdon saatini ayarladı. "Nasıl hissediyorsunuz?" Langdon karnını ovuşturdu. "Kendimi stirofoam, suni köpük yemiş gibi hissediyorum." Pilot başını salladı. "Yükseklik tutulması. yirmi bin metreye çıkmıştık. Oradayken yüzde otuz daha hafifsiniz. Sadece Atlantik'i geçtiğimiz için şanslısınız. Tokyo'ya gitseydik uçağı daha yukarıda uçurmak zorunda kalacaktım. O zaman mideniz iyice bulanırdı." Beti benzi atan Langdon başını sallayarak kendini şanslı saydı. Her şey dikkate alınacak olursa uçuş son derece sıradandı. Kalkış sırasında kemiklerini sızlatan ivmelenme dışında uçağın hareketleri sıradandı. Arada bir türbülansa girmişler, yükselişe geçtiklerinde bir iki basınç değişikliği yaşamışlardı. Ama uçağın akıllara durgunluk veren bir süratle saatte on yedi bin kilometre hızla gittiğini gösterecek hiçbir farklılık olmamıştı. X otuz üçün bakımıyla ilgilenmek üzere birkaç teknisyen piste koşuşturdu. Pilot kontrol kulesinin yanındaki park alanında bekleyen siyah bir Peugeot'a kadar Langdon'a eşlik etti. Bir süre sonra vadi zemininde uzanan asfalt yolda ilerliyorlardı. Uzakta bir yığın binanın zayıf görüntüsü yükseliyordu. Dışarıdaki yemyeşil ovalar araba ilerlerken bulanıklaşıyordu. Langdon, pilotun hız göstergesini saatte yüz yetmiş kilometreye, saatte yüz milden fazlaya çıkartmasını hayretle izledi. Bu adamın hız tutkunluğu nedir böyle, diye düşündü. Pilot, "Laboratuvara beş kilometre kaldı," dedi. "Sizi iki dakikada oraya götürürüm." Langdon boş yere emniyet kemeri aradı. Neden şunu üç dakika yapıp oraya sağ salim varmıyoruz ki?
Araba hızla ilerlemeye devam etti. Kaset çalara bir bant yerleştiren pilot, "Reba sever misiniz?" diye sordu. Bir kadın şarkı söylemeye başlamıştı. Bu sadece yalnızlık korkusu. Langdon, "Burada korku yok," diye düşünmeye daldı. Bayan iş arkadaşları onun müzelere layık bir sanat eserleri koleksiyonuna sahip olmasını, boş bir evi, bir kadının varlığının kesinlikle faydası dokunacağı konusunda ısrar ettikleri bir evi doldurmak çabasından başka bir şey olmadığını söylerlerdi. Langdon onlara hayatında zaten üç sevgilisi olduğunu hatırlatarak ki bunlar simge bilim, su topu ve bekarlık, söylediklerine daima gülerdi. Sevgililerinin sonuncusu sayesinde dünyayı özgürce dolaşabiliyor, istediği kadar geç yatabiliyor, bir kadeh konyak ve iyi bir kitapla evde geçirdiği sessiz akşamlarının tadını çıkarabiliyordu. Langdon'ı hayallerinden uyandıran pilot, "Bizler küçük bir şehir gibiyiz," dedi. "Burası sadece laboratuvar değil. Süpermarketimiz, hastanemiz ve hatta bir sinemamız bile var." Langdon boş gözlerle başını sallayarak önlerinde yükselen binalara baktı. Pilot, "Aslında," diye ekledi, "dünyadaki en büyük makineye sahibiz." "Gerçekten mi?" Langdon gözleriyle kırları taradı. "Onu orada göremezsiniz efendim." Pilot gülümsedi. "Toprağın altı kat altına gömülü çünkü." Langdon'ın soracak vakti yoktu. Pilot hiç uyarmadan frenlere asıldı. Araba betonarme bir nöbetçi kulübesinin önünde patinaj yaparak durdu. Langdon karşılarında duran tabelayı okudu. Güvenlik. Bekleyin. Birden nerede olduğunu fark ederek panikledi. Aman tanrım, pasaportum yanımda değil. Şoför, "Pasaportlara gerek yok," diyerek onu temin etti. "İsviçre hükümetiyle yürürlükte olan bir anlaşmamız var." Langdon nöbetçiye bir kimlik uzatan şoförü hayretler içinde seyretti. Nöbetçi kimliği elektronik bir onay cihazından geçirdi. Makinede yeşil yandı. "Yolcunun ismi nedir?" Şoför, "Robert Langdon," diye yanıtladı. "Kimin misafiri?" "Direktörün." Nöbetçinin kaşları yay gibi havaya kalktı. Arkasını dönerek bir bilgisayar çıktısını ekrandaki verilerle karşılaştırarak kontrol etti. Sonra pencereye döndü. "İyi vakit geçirmenizi dilerim Bay Langdon." Araba yeniden fırlayarak tesisin ana girişine giden yeni bir adacığın etrafında döndü. Karşılarında cam ve çelikten yapılmış ultramodern dört bir dörtgen bir yapı duruyordu.
Langdon binanın çarpıcı, şeffaf tasarımından oldukça etkilenmişti. Mimarlığa karşı her zaman bir sempatisi olmuştu. Yol arkadaşı ona,
Cam katedral,
dedi. Bir kilise mi?
Yok, hayır. Burada sahip olmadığımız tek şey bir kilise. <laughs> Burada din fiziktir. Tanrı'nın adını istediğiniz kadar anabilirsiniz.
<laughs> Güldü.
Mesonlara ve zerrelere iftira etmeyin yeter.
Şoför arabayı döndürüp cam binanın önüne çekerken Langdon şaşkınlık içinde oturuyordu. Mesonlar ve zerreler. Sınır kontrolü yok. Meç on beş uçaklar. Bu adamlar da, bu adamlar da kim? Tanrı aşkına kim bunlar? Cevap binanın ön yüzündeki granit levhada yazıyordu. CERN. Yaptığı çevrenin doğruluğundan emin olan Langdon, nükleer araştırma mı? Diye sordu. Şoför cevap vermedi. Öne doğru eğilmiş arabanın kasetçalarıyla uğraşıyordu.
Sizin durağınız burası. Direktör sizi bu gidişte karşılayacak.
Tekerlekli iskemlede binadan çıkan bir adam Langdon'ın gözüne ilişti. Adam altmışlı yaşlarının başında gibi görünüyordu. Sert bir çenesi olan sıska ve tamamıyla kel adam, beyaz laboratuvar önlüğüyle tekerlekli iskemlenin ayak koyma yerine sıkıca basan bağcıklı siyah ayakkabılar giymişti. İki gri taşa benzeyen gözlerindeki cansız bakış uzaktan bile fark ediliyordu. Langdon, "Bu o mu?" diye sordu. Şoför başını kaldırıp baktı.
Hay Allah!
Dönüp Langdon'a uğursuz bir gülümsemeyle baktı.
İti an çomağı hazırla.
Langdon neyle karşılaşacağından emin olmayan bir tedirginlikle araçtan indi. Tekerlekli iskemledeki adam Langdon'a doğru ilerleyerek soğuk ve nemli elini uzattı.
Bay Langdon, sizinle telefonda konuşmuştuk. İsmim Maximilian Kohler.